Hellcase'teyiz. 631 bakiyemiz var. Refil bölümünden JHNS koduyla bakiye ekleyebilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Onun dışında geliyorsunuz abi. Günlük daily free kasanızı açıyorsunuz. Ne çıkarsa kârdır. Ne çıkarsa kârdır. Like atarsanız sevinirim. Şimdi böyle bayağı bir kasa indirime girmiş. Ama 600 varken Fukalong'dan bir adet vuruyorum hemen. İlk kasamız yüksek Prince Stream. 131 olma. Okey, okey. Gidip 130'dan verseydi çok kötü olurdu. Glove kasası zamanında çok katlattı. Şimdi katlatacak mı? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma be. Yapma. Bu ne abi? 95. Tamam. Tam 600. 1000 dolarlık kasa savaşı oluşturuyor adam. Ama yok, girmeyeceğim. <laughs> Şimdi şöyle bakınalım. 10x kasası bizim indirime girmiş kasa. Snowman Wonders. Wonders. Hadi bir bıç. Mac'ten ne kadar pahalı olabilir ki? 103. Peki o kadar. Tamam. Okey. 235 kasa savaşı direktman oluşturulmuş abi. Hadi girdim. Sonrasında AWP kasalarına döneriz. Bu kasadan batarsak. Haydi. Ortadaki aldı. Tabii ki de şaka. Tabii de mannen. Sağdaki. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir şey yok harbi ya. Oho. Böyle bir şey yok abi. Ortadaki aldı. Öne geçti aldı. 338'imiz kaldı. Yani ne yapabilirim ki abi? AWP kasası indirime girmemiş. Niye? Wintegral. Onlu bundan vurursam hiçbir şey atmayacak. İkili vuruyorum. Haydi. Şu güzel olabilir belki. Bakayım 5. Bu güzel olabilir. Bayağı güzelmiş. 26'lığa da adam koymamış. Şöyle yapacağız. Bizim bir taktiğimiz vardı biliyorsunuz ki. O taktiği uygulayalım abi. 50. Aa, indirime girdiği için gözükmüyor. 40. Abi bu ne saçma sistem yapmışsınız ya. Heh. Nerede abi o?
30 mu yazayım? Ya abicim yapacağın sisteme 2 tane ekleyelim bir ya. Yavaştan yavaştan. En sonunda all-in atarız, çıkarız baba. Bu arada sitenin güvenilirliği için burada server seedleri mevcut. Haberiniz olsun. Hani bazıları güvenilir değil falan diyen olursa seedleri de mevcut yani burada. Abi ya böyle bir şey yok ya. Hani böyle bir şey yok ya. Adam bot her daim aldı abi. Şöyle bakınalım. Bakıyorum farm 3 kasası falan diyor. Ben buradan ne açacağım biliyor musunuz? Bravo'yu başar. Revelation kasasından en fazla bu çıkıyor abi. Bunu alsam ne yazar, almasam ne yazar mesela bana. Şurada bir yerde bir kasa vardı. Böyle bıç mıç veriyordu. Hangi kasaydı o ya? Wildfire'da var mı? Yapıştırdım 10 tane. Haydi. Ay gelmedi. 16 ama kâra soktu 1 dolar. Okey. Ama bir daha açmam abi. Farmda 150 tane 75 dolar. Oo, hiçbir bok atmadı. Böyle bir şey olabilir mi abi? Yine atmadı ve geri dönüş 7 dolar. Yani ben ne anladım bu işten? Yani 26 dolara girdim. Programmable Coca-Cola, Coca-Cola. What? Bu. Really? Bu. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya abi bu adam nasıl hala önde arkadaş? Yok abi baksana ya. Gözünü seveyim. Adam akıllı atmadı ki. Aa, 34'lük. Bir girelim bakalım. Bu. Güzel. Ya buradan bir şey açacağını düşünmüyorum. Yine kaybettik. Sol. Yine kaybettik abi. Evet. Sağ daha iyi.
10 fark var. Hadi. Son dakika golü atarsa, tamam mı? Ki içimden öyle geliyor. 34. Oh, hadi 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 gözünü seveyim. Aldık. Aldık. Ama bir faydası olmayacak ki abi. 139. 139. 138 glow. Bir tane. Burhu. Jerry. Yes sir. Aynen. Gene gitti. Kod JNS.